Cumhuriyetimizin yüz ikinci yıl dönümü münasebetiyle çelenk sunma törenine hepiniz hoş geldiniz. Eskişehir Anahtar Parti İl Başkanı Sayın Çağlar Ölce'nin teşkilatımız adına Atatürk anıtına çelenk sunmasını arz ediyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ebediyete intikal eden tüm gazilerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nın okunmasına davet ediyorum.
İl Başkanımız Sayın Çağlar Ölce'yi konuşmasını yapmak için kürsüye davet ediyorum.
Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının önderliğinde milletimizin iradesiyle kurulan Cumhuriyetimizin yüz ikinci yıl dönümünü büyük bir gurur ve coşkuyla kutluyoruz. Cumhuriyet, ortak akıl, istişare ve milletin kararlılığıyla inşa edilmiştir. Cumhuriyet bir milletin ortak kararı, bir akıl ve istişare kadrosunun eseri olarak tarih sahnesine çıkmıştır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yanında aklını, yüreğini, emeğini ortaya koyan cesur bir kurmay kadro, yurt satında canını ortaya koyan bir millet vardı. Bu yönüyle Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi değil, milletin kendi geleceğini belirleme iradesinin en somut ifadesidir. Bugün yaşadığımız pek çok sıkıntının temelinde ise işte bu ortak akıl kültüründen uzaklaşma, istişare yerine tek sesli yönetim anlayışının hakim kılınması yatmaktadır. Cumhuriyet ben bilirim diyenlerin değil, birlikte başarırız diyenlerin eseridir. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere Cumhuriyetimizi var eden tüm kahramanlarımızı rahmet ve minnetle anıyor, milletimizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Yaşasın Cumhuriyet!